Günaydın.
Günaydın. Ya bugün ayın kaçı?
otuz Mart. Doktor kaçta gelecek?
Hayrola? Aa, Ferit. Sen hiç iyi görünmüyorsun ya. Hasta mısın?
Üf, şifayı kaptım galiba ben ya. Bahar geldi diyorsun, zart diye kar yağıyor. Kaloriferleri de deli gibi yakıyorlar zaten.
Gel, gel otur şöyle.
Of, etlerim acıyor ya.
Sen böyle hastalandığın zaman hep mızmızlanır mısın?
Ay, ne bileyim ben.
Otur bakalım.
Melek bak ne buldum. Ne zaman gelsen buradasın Ferit. Şu kızı rahat bırak artık.
Ya ateşi var, üşütmüş galiba.
Ah canım. Doğuda görev yapanlar ne yapsın? Günlerce karkış demeden yürüyorlar.
Ee, neyse sen ne gösterecektin bana?
Ha, e, perde için örnek getirdim. Şuna baksana. Nasıl?
Hmm, yani.
Beğenmedin mi?
Ya ben daha böyle mavi gibi falan düşünmüştüm ama.
Hmm, hadi ya. Neyse, ev senin.
Ya <laughs> öyle deme, kırılırım bak.
Kırılma tamam.
Öf. Ama be ya. Bıktım be kardeşim. Ya abinin daha dün yirmi yedi tane yatağa çarşaf serdim be ya. Bir karar veremediler.
Şş, bana bakın Kartopu. Bu yeni gelen askerleri şöyle kapıya yakın bir yere yatıralım ya.
He. Niye?
Ya ne bileyim şimdi ayağa kokan mokan vardır, horlayan vardır.
Horlayan? Seni ne yapalım peki?
Ben horluyor muyum be?
Aa, lütfen babacanlar. Şimdi çocuğun günahını almayın boş yere. Canım Jumbo'nunkine horlama mı denir? Onunkine pancar motoru denir. Ayı böğürmesi denir ama horlama denmez. <laughs>
Hamza abi kusura bakma ama sen bazen abartıyorsun sanki ya.
Hadi orada.
Ya bir sus be Cumbo. Siz buraya muhabbet etmeye mi geldiniz, yardım etmeye mi kardeşim? Ya abi daha bir sürü yatak yapılacak ya.
Hmm. Ya biz niye yapıyoruz? Bu yataklar torunların değil mi? Gelip onlar yapsınlar.
Şşş, çengellerim vallahi seni yatağa tosun. Oğlum bırak, başka türlü düşün, kafanı başka türlü çalıştır. Bak ne güzel sıcacık yerde duruyoruz. Bırak torunlar sabah sporlarını yapsınlar değil mi?
<laughs> Tabii.
Ha, anladım abi.
Bakalım nasıl adamlar gelecek ya.
Nasıl mı var lan? İşte onun gibi, bunun gibi, benim gibi adamlar gelecek. Senin gibi adam çıkar mı bilmem. <laughs>
İsteseler de benim gibi bir adam olamazlar zaten. Almancıdır onlar.
Ee, ne olmuş Almancıysa?
Ne bileyim bir gariptirler işte ya. Mehmet Şol mesela. Adı Türk, soyadı bir gavur mavur. Ne böyle bir tuhaf işte.
E kardeşim senin de adın insan ama sureti... Biz bir şey diyor muyuz?
Senin var ya...
Küfür etme.
Ne böğürüyorsunuz be?
Yok bir şey komutanım. Her zamanki böğürmeler işte. Genel yani. Maksat ses olsun.
Ben şimdi senden bir ses getireceğim, göreceksin ha. Hamza! Şakir! Koğuşlar hazır mı?
Diğer koğuşlar hazır komutanım. Altı koğuşa dörder kişi koydum. E, bir koğuşa da üç kişi düştü.
İyi. Kapıda kontrol edilecek ama sen yine de gözünü dört aç. İçeriye yiyecek sokan olmasın.
Anam! Komutanım, çantaların içinden Alman çikolatası çıkarsa da bize verir misiniz?
Yuh Gökhan! Patlayacaksın oğlum. Daha ne çikolatası?
Çok canım çekti komutanım, vallahi.
Yok sana çikolata falan. Bana bak Naci. Bu herifin kantinden gofret almasını kesinlikle yasaklıyorum. Çay dışında hiçbir şey vermeyeceksin.
Anam!
Hiç kusura bakmayın komutanım ama olmaz. O benim en iyi müşterim.
Naci, bana bak senin... Hadi hadi, bir an önce bitirin şu işleri.
Emredersiniz komutanım.
Manyaklar takımı.
Oh, kısa kabus ya gitti. Hadi.
Bunu bize Kerem Asteğmen de söylüyordu değil mi?
Hadi hadi ya.
Manyak.
Oğlum şimdi.